Öncelikle Anadolu Üniversitesi olarak tüm depremzedelerimize geçmiş olsun diyoruz. Anadolu Üniversitesi olarak bu depremzedelerimiz için neler yapabiliriz'i değerlendirdik ve hemen akabinde öncelikle bir ayni yardım masası oluşturarak hem üniversite personelimizden hem de Eskişehir halkımızdan gelecek olan ayni yardımları valiliğimizin koordinasyonunda dün itibariyle toplamaya başladık. 1000'e yakın personelimizin ve vatandaşımızın yardımları buradaki öğrenci merkezi fuaye alanında oluşturduğumuz alana ulaşmış durumda. Tabii günlük olarak bu toplanan ayni yardımları yine valiliğimizin koordinasyonunda deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza ivedilikle ulaştırmaya çalışacağız. Bu süreçte kan ihtiyacı daha da fazla olacağı için üniversitemizin koordinasyonunda kan bağışı kampanyasına da duyurularımızla başlatmış olduk. Tabii o bölgede yaşayan öğrencilerimiz için yine gerekli kolaylığı sağlamak adına bir takım düzenlemeler ve kolaylıklar da yapmayı planlıyoruz. Anadolu Üniversitesi olarak acı durumu yaşayan vatandaşlarımızla paylaşmak adına elimizden geleni yapma gayretin içinde olacağız. Buradaki yardımlarımız günlük olarak daha önce de belirttiğim gibi toplanacak ve iletilecek. Sabah 8 ve akşam yanılmıyorsam yine 8 saatleri arasında yardımları toplamaya devam edeceğiz.